ANooB kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz yatırımcılar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'u inceleyeceğiz. Ee, yeni rally borsa, para borsada dönüyor bu aralar. Para bildiğiniz üzere hiçbir yerde durmaz. Bir yerden bir yere sürekli hareket eder ve bu akışı iyi değerlendirenler iyi su toplar. Bakalım e, borsayı inceleyeceğiz. Yasal uyarımızı yapalım. Bu anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece şahsi kişisel düşüncelerimdir. Hadi başlayalım bakalım. Öncelikle borsayı anlayarak başlayalım. Borsaya bu para nereden geldi? Ben borsaya bakıyorum. Bir ayda, bir buçuk ayda hacim yüzde kırk yükselmiş. Yabancılar girmemiş. Çünkü C D S'e bakıyorum. C D S hala altı yüz puanların üzerinde. Şimdi bir yatırımcı altı yüz puanın üzerinde ve şöyle bir genel haberlere baktığı zaman, global dünyada Türkiye'nin haberlerine baktığı zaman borsaya girmez. Yani bu borsa, bu borsaya para içeriden girdi. Bunun sebeplerini, nedenlerini inceleyeceğiz. Şöyle bir baktığımda etraftan duyduklarım ve genel olarak e, düşünce olarak baktığımda e, nereden gelebilir bu borsa diyorum. E, Türk insanı çok fazla sabırsız ve hemen para kazanmak istiyor ve yüksek yüzdeli kazanmak istiyor. Yani tamam, bir yatırımı her zaman köşede e, sabitli, kilitli, stake durumunda ama diğer yatırımını hep çok kazanmak istiyor. Çünkü neden? E, enflasyona baktığımızda TÜİK'e göre yüzde altmış bir enflasyon var. Yani bu ortamda E, hadi kendi şahsi benim enflasyonum diyebileceğim yüzde doksan falan o şahsi enflasyon ama TÜİK yüzde altmış diyor. Şimdi ben paramı yüzde elli bir yıl boyunca yüzde elli kazansam bile ne? Yine de enflasyon karşısında eriyorum. Bu da Türk insanını yüksek kazanç oranlı şeylere yönlendiriyor. Bunların ilk neydi? Korona zamanlarında kriptoydu. Türk insanı kriptoyu çok benimsedi. Ee, çok içeriye girdi. Çok parasını yatırdı. Şu an üç dört aydır kripto tat vermiyor. Düşüş eğiliminde. Bunu da ayrıca bir videoda e, yine analiz edeceğiz. Kripto düşüş eğiliminde, kriptoya gidecek paranın bazıları borsaya geldi. O yüzden borsaya gelecek gelen daha doğrusu borsaya gelen para akışından bir tanesi de kripto, yani kısacası B T C oldu. Kriptodan borsaya para geldi. Aynı zamanda sürekli insanlar ortalama düşürmek için veya kaybettiklerini geri kazanmak için kriptoya para atıyorlardı, para gönderiyorlardı ve artık o parayı durdurdular ve o parayı borsaya aktarmaya başladılar. Kripto belli bir seviyenin üzerine çıkana kadar çok fazla kriptoya para göndermemeye başladılar. Bakalım, ilk sebebimiz bu. İkinci sebebi inceleyelim. İkinci bir borsaya para kaynağı olarak e, dolarcıları gösterebilirim.
Dolarcılar ne? Yani belli bir dolarcı e, tayfa var. Dolarcı yatırımcı kesimi var. Bu insanlar mesela varlık aldıklarında tanıdık gelebilir. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, insanlar mesela bu insanlar ev aldıklarında evinin kirasını dolarla belirler. Araba aldıklarında dolar üzerinden satar. Yani şu dolar şu kadar T L denk geliyor, bu fiyattan satmam gerekiyor falan diye düşünür. Bu dolarcı insanlardır. Bu dolarcı insanlar e, al satla daha çok uğraşırlar. Parayı kitlemeye yönelik hareket etmezler. Şimdi kur korumalı mevduat vardı. Buraya parayı yatırdılar. Pek tad alamadılar. Yani beklemek onlara göre değil. Ve yüzde on dört getiri var. Faiz yüzde on dörtlerde. Yani bunlar onlara yetmemeye başladı. Çünkü enflasyon artmaya devam ediyor. Ve enflasyon çok yüksek. Yani reel faize baktığımız zaman TÜİK'in açıkladığına göre yüzde altmış enflasyon var. yüzde on dört faiz var. Hadi yüzde on dört diyelim. Tamam, yüzde on dört faiz var. Reelde çok eksi de. yüzde ellilerde bir eksi var reelde. Şimdi bu adam kur korumalıdan çok fazla yararlanamadı ya da istediği tadı alamadı. E, normal e, serbest piyasaya geçse al-satta sıkıntı var. E, çünkü neden? Şöyle bakıyoruz. Şimdi bu adamın e, al-sata geçtiğini düşünelim. Dolara bakıyoruz. Dolar ne zamandır? Yatayda. Nerede baksan şu, şuradan bir tutayım. Yani on bir Mart, on Mart'ın başından beri bir aydır çok yatay bir süreç var. Buradan da realden de para kazanamadı. Alsat'tan pek yine tad alamadı. Bu adam nereye gitti? Baktı arkadaşı da yatırımcı. Onlardan da bir kitlesi var. Kitle nereye gidiyor? Kitle ikide bir konuşuyor. Borsada ralli var. yüzde yirmi kazanç var. Döviz üzerinden dolar bazlı yüzde yirmi beş, yüzde yirmi kazanç var. Bu adam bir bekledi, iki bekledi. İstediği tadı alamadı. Bir aydır yatayda yine dolar ve dövizi, dövizden yani dövizdeki parasını borsaya aktardı ve borsaya gitti bu para. Bakalım başka ne sebep olabilir? Bu paranın kaynağı neresi? Para kaynağının sebeplerinden bir tanesi de koronadan kalan borsa ralli geleneği var. Yani her zaman ne diyorlar? Korona oldu, korona oldu. Ne patladı? Kripto patladı, borsa patladı, uçtu borsa, uçtu kripto dediler. Bunu da adam aklında kaldı. Baktı borsaya, cidden borsa devam ediyor. Borsa koronadan beri istikrarlı bir şekilde uçuyor, uçuşa devam ediyor. İsterseniz beraber bakalım. Şöyle şu zirveyi de saymazsak, nerede baksanız yeni yılda iki bin yirmi ikiden itibaren bir yükseliş trendi var. Genel olarak baktığımızda şu düşüşte satmazsanız, eğer korkup satmazsanız merak etmeyin, şu seviyede hemen sizi kaç günde yaklaşık olarak bir on gün on beş gün beklettikten, beklettikten sonra hemen kâra getiriyor. Genel olarak borsada bir yükseliş var ve adam baktı borsa yükseliyor, koronadan dolayı yükseldi, daha doğrusu korona zamanlarında çok yükseldi ve tekrar bu yükselişe benzer, benzer bir yükseliş var ve bu yüzden korona ral, borsa rallisi getirdi deyip yeniden borsaya parasını koydu ya da ilk defa borsaya parasını koydu.
Baktığımız zaman borsanın bayağı ucuzladığını gördü millet. Borsa ucuzladı. E, halka arzlar açıldı. Çok fazla halka arz var. E, yani her hafta var. Hatta bu hafta da yine olması lazım. İkide bir halka arz var. Şu halka arz olan şirketlere baktım ben. altmışa yakın halka arzlı şirket var. Yani her her şirket halka arz yapıyor. Kağıt dağıtıyor, tahviller. E, yani bayağı borsa halk, halka yöneldi. Yani eskiden borsa anlayan insanların yeriydi. Yani şöyle bir klasman insan vardı. Orada borsada iş çevirirlerdi. Şimdi herkes borsada. Öğretmen eskiden araba alır satardı genellikle. Şöyle duyum yapardık. Öğretmen dediğin işte araba alıp satmaya başlar yeni zamanlarda parasını katlamak için falan. Şimdi duyuyorum öğretmenler borsada, bizim kebapçı da borsada, yani esnaf da borsada. E nerede baksan adam holding kurup borsada millete kağıt dağıtacak duruma geldi. Kendi şirketini o kadar büyütmek istiyor, holding yapmak istiyor. Yani öyle hayalleri var adamın. Borsaya girdi, değişik bir kültür oluştu. Borsa kültürü gelişti resmen. Akın akın millet borsaya giriyor. Bakıyoruz çok fazla hesap açan insan var borsada. Borsaya hesap açışları artmış. Şimdi bu kadar paranın nereden geldiğini anladık. yüzde kırk hacim geldi birkaç ayda. Şimdi biraz da teknik inceleyelim. Ne, neler oluyor, ne bitiyor biraz da teknikte görelim bakalım. Gördüğünüz üzere şunu bir şey yapayım, sileyim. Ha. Gördüğünüz üzere bu BIST yüz, BIST yüz, BIST yüz endeksi. Şimdi burada baktığımız zaman istersen çanak dersin. Çanak da olur. İstersen yarasa formasyonu dersin. Yarasa formasyonu da olur. Nereden bakarsan bak bir yükseliş formasyonu gözüküyor. Yani genel olarak böyle bir baktığımız zaman çerçevede. Fibonacci'ye baktığımız zaman nereye gider? Daha devam eder mi? Zirveyi kırdı. Çok iyi. Ama bana sorarsanız çok sağlıklı bir şey. Şöyle genelde şöyle yaptığında, çektiğinde çizgiyi şöyle üzerine kırdığında en iyisi bir retesttir. Retest'te almak çok sağlıklıdır. Retest'ten geri dönmeye başladığı zaman alınca yeniden roketi takar. Ya da burada bir toplanma süreci ama e, hiçbir zaman şu belki birkaç inne hariç zirve, eski zirvenin altına inmemesi gerekiyor. Ama retest çok güzel olur. Retest çok iyi bir alım konumu olur. Biraz daha düzeltme gelseydi süper alım konumu olabilirdi. Şöyle söyleyeyim. Bakın mesela şu yeşil mum yerine şöyle geçeyim. Şu yeşil mum yerine bir tık daha kırmızı mum olsaydı, güzel bir dönüş gelseydi retest deyip daha güçlü bir alımla daha da yukarıya roketleme fırlama yapabilirdi. Bir de Fibonacci'de bakalım istiyorsanız. Biraz küçültelim. Fibonacci'yi çalıştıralım bakalım ne diyecek. Şuradan çalıştıralım Fibonacci'yi. Aynen. Dur pardon.
Şimdi çalıştırdık Fibonacci'yi. Fibonacci ne diyor? Fibonacci her zaman gördüğünüz gibi altmış birde otuz iki alım konumu, otuz sekiz pardon, otuz sekizde alım konumu, otuz sekizde cırmalamış, bir aşağı düşmüş, fake out inmiş aşağıya kadar, herkesi bir batırmış, içeriye almış. Ondan sonra devam etmiş. Her zaman altmış bir sekiz, altmış bir sekiz gördüğünüz üzere tam altmış bir sekizde bak bu tutunmuş, inmiyor aşağıya. altmış bir sekizde inmiyor aşağıya. altmış bir sekizde kırmızı mum atmasına rağmen bir türlü altmış beş, altmış bir sekizden aşağı inmiyor. Bu yükselişin zaten belirtilerinden biri. Geliyor demiş. Geliyor, bağıra bağıra geliyorum demiş ve bir yukarı attığı kendisini uçmuş gitmiş. Peki nereye kadar gidebilir? Geç mi kaldık? Rally nereye gidiyor? Rally bitti mi? Bakalım ne olacak. Şöyle birazcık küçültelim. bir altmış sekize kadar yolu var. Yani iki yüz, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz seksen sekiz, iki bin yedi yüz, buraya kadar değmese de iki bin yedi yüz ellinin üstüne kadar bir geliş olabilir. Yani ikinci ayak iki bin yedi yüz, e, iki bin yedi yüz ellinin üstü. İkinci ayak iki bin yedi yüz ellinin üstü. Yazalım. iki bin yedi yüz ellinin üstü. iki bin yedi yüz ellinin üstü ikinci ayaktır. Ha, iki bin yedi yüz elliden sonra artık rally bitti mi bitmedi mi o şartlara, haberlere göre değişir. Ve şöyle söyleyeyim, yatırım tavsiyesi değildir bu söylediklerim, kendim düşüncelerim. Ee, piyasa çok çabuk değişir. Borsa diğer piyasalara göre, mesela kriptoya göre falan daha az, daha uzun süre değişse de değişir. Paternler her zaman değişir. O yüzden planınızı e, kurun, planınıza sadık kalın. E, değişebilir kesin, hiçbir şeye inanmayın, hiçbir söze inanmayın. Öyle diyeyim size, bir uyarı olsun. Yani abilerimden öğrendiğim bir iş. Borsada da kendileri var. Şimdi e, bakıyorum şöyle. Endeks şu açık kalsın. Bakıyorum şöyle, ne diyorlar? Türk Hava Yolları diyor ki üç buçuk ayda yüzde altmış beş kazandırmış. Yani yüzde altmış beş şu devirde üç buçuk ay dediğimiz zaman yaklaşık olarak e, yeni yıldan beri, iki bin yirmi ikinin başından beri yüzde altmışlarda bir kazanç var Türk Hava Yolları'nda. Süper bir kazanç. Neden? Çünkü iki bin yirmi ikide yani Ocak ayından şu ana kadar böyle bir kazanç verecek sektör yoktu. Yani kripto kötüydü. Ee, başka kur korumalı mevduat veremez böyle bir şey. Ee, enflasyon çok yüksek. Çok yüksek dedim yani yüzde altmış aslında yüksek ya yüzde altmış. Şimdi gelişmekte olan bir ülke. Yani kendimizi Afrika'da bir kabile devletiyle kıyaslamayalım. Biz e, G ona bakalım. Gelişmekte olan on ülkeye. Yani yüzde beş yani tek hanelerde olması lazım. Yani yüzde altmış bizim klasmana göre çok yüksek.
Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman rally tam gaz devam ediyor. Bu yüzden bir geri çekilme daha sağlıklı olacağını söyledim. Çünkü bu çok e, riskli bir durum. Çünkü baksanıza hiç durmadan yükseliyor. Nerede duracağı belli değil. Yani ben bir kriptocu olarak korkarım yani böyle bir yükselişlerden. En azından bir retest, bir geri çekilme beklerim. Nereden ipi asacağı belli değil deriz kriptocular olarak. Şimdi bakalım. Direkt hemen şeyimiz var ya. Ufak tefek e, belirleyici faktörlerimiz var. Mesela şu tepeden alıyoruz. Aşağı indiriyoruz. Hemen şunu indiriyoruz. Hemen şuradan koyuyoruz ve gördüğünüz gibi üzere hedef gelmiş durumda. otuz altı civarı hedefmiş. otuz altı yirmi iki falan ve gelmiş. Fark ettiyseniz tam da otuz altı yirmi ikiden kendine bir retest gibi bir şey yapmış. Şöyle yakınlaştırsam daha net gözükür. Tam dediğim yerden hemen şöyle otuz altı yirmi ikinin olduğu yerden yükselmiş ve inne atmış geriye. Ondan sonra devam ediyor şu an yolculuğuna. Bakalım, e, hayırlısı olsun. İnşallah devam eder. Başka ne var bakabileceğim? Bir de Fibonacci var. Fibonacci'yi açalım bakalım. Fibonacci'yi nereden alabiliriz? Şöyle alsak sağlıklı olur mu? Ama sürekli artan bir trend olduğu için pek sağlıklı olacağını zannetmiyorum Fibonacci'nin. Yine de bir değerlendirelim. Şöyle çaktık Fibonacci'yi. Gördüğünüz üzere altmış birden, altmış bir sekizden tırmalayıp hemen geri yukarıya atmaya devam. otuz ikiden otuz sekizden atmış. otuz sekiz ikide de gördüğünüz üzere üç mum tırmalama ve devam. Ee, nereye hedef? iki altmış bir sekiz. Yani hedef kırk max değil de yani e, sıradaki hedef kırk yani maksimum değil mi? Gideceği yeri bilemeyiz. Ee, ikinci altmış sekiz altmış yedi sekiz pardon. E, pardon. iki altmış bir sekiz yani kırk civarı falan. E, ne kadar getiri getirir? Bakalım hemen. Fiyat aralığı. Şuradan hesaplarsak ortalama. Artı olarak alın pardon. Yani yüzde sekiz bir getiri devam edebilir. Potansiyel olarak, teknik olarak baktığımız zaman yatırım tavsiyesi değildir. Hemen diğer bir hissemize bakalım. Böyle kafadan baktım yani bunlara. Direkt baktım güzel görünen hisseler. E, genel olarak böyle e, çok bilinen hisseler. E, Türk Hava Yolları'nın avantajı e, globalde bir tanınmış bir şirket ve yabancı var Türk Hava Yolları'nda. Yani satıp gitmeyen Türk Hava Yolları yatırımcısı var yabancı olarak. E, Kardemir çok konuşuluyor. E, Kardemir'e bakalım. E, çelik sanayi. Bakalım. Tiyolar da vereceğim. Videonun sonunda e, ufak ufak tiyolar vereceğim. E, duyduğum, analiz ettiğim ve mantıklı gelen tiyolar. Şöyle söyleyeyim. Hemen bir çekelim şuradan. Mesela şuradan itibaren. Neresi deyip e, burayı alırsam Buraya alırsam bir, iki, şuraya alayım. Hadi uzun vade, en uzun vadeyi söyleyeyim. Şöyle aldım, biraz yamuk oldu ama. Nereye getireceğiz? Tam şöyle getireceğiz. Aynı seviyede hemen hemen. Şöyle bir bakalım. on sekiz civarı falan düzelttiğimiz zaman on sekizin üstü kazanca bakalım. yüzde on üç falan o civarlarda getiri var, kazanç var. Fibonacci'ye bakalım hızlıca. Çekelim Fibonacci'yi de. Şuradan tutturalım. Ne var bakalım? altmış bir sekiz. altmış bir sekizde cırmalama var. Şurada bayağı cırmalamış, kendini aşağıya atmış, sonra yukarıya trendi başlatmış gördüğünüz üzere. Ee, bir altmış sekiz tam bir altmış sekizin oradayız, fark ettiyseniz şunu sileyim. Kaldırayım ya da şöyle tutayım, kaldırayım. Şunu kaldırayım. Gördüğünüz üzere altmış sekize vuruyor. Bekliyor. Burada cırmalıyor. Eğer altmış bir sekizin üzerine atarsa önü açık. Ta yirmi ikiye kadar, yirmi bire kadar önü açık. Şuralarda bir cırmalama var. Bu çünkü birinci altmış sekiz. Sonra ikinci altmış sekize doğru bir yükseliş trendi başlayabilir şöyle. Cırmaladıktan sonra bir yükseliş trendi başlatabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Öyle teknik inceliyorum. Ee, bu arada e, Kardemir e, üç buçuk ayda falan yılbaşından beri ortalama yüzde elli beş kazanç sağlamış. elli elli beş civarı. Hatta bunu göstereyim. Yani şuradan aldığımız zaman ortalama şu cırmalamadan bir tanesi alsa, yani şuradan satsa yüzde yetmiş sekiz. Hadi bunu geçirdim. Şuradaki cırmalamada aldım. Ben o kadar profesyonel değilim. Şuradan aldım. Ne kazandım burada? yüzde otuz beş. Böyle bir kazanç vermiş. Yani yılbaşından beri de güzel bir kazanç. yüzde otuz beş. Tüpraş'a bakalım. Şimdi Tüpraş'a bakıyoruz. Ee, önce bir şöyle bir bakalım. Ee, çanağa falan. Direkt inceleyelim. Zirveyi alalım.
Şöyle en dibe koyalım. Yani bu nereden geliyor diyorsanız hemen bilmeyenler için şöyle yapayım kısaca. Şöyle bir çanak olduğunu düşünün. Bundan sonra ne kadar yükseleceğine tepe ile dip arasında ki kadar ters çevirip yukarıya attığınızda o kadar yükselir. Bu çanak formasyonu, yarasa formasyonu falan değişiyor. Çanak, kulp, e, kupa değişir. Genelde tekniği ama hepsininki aynıdır. Tepe ile dibin olduğu kadar yukarıya yükselmesi. Yani teknik aynı hepsinde. O yüzden direkt alıyorum. Şöyle uca koyduğumuz zaman da ne diyor? üç yüze kadar götürür diyor. üç yüze kadar götürür. Burada alan bir insan yüzde on beş kar yazar diyor. Teknik bunu söylüyor. Fibonacci ne diyor? Şöyle aralardan alayım bakayım. Şuralardan alayım. Ee, teknik ne diyor? altmış bir sekiz diyor. Bak altmış bir sekizi burada yakınlaştırayım. altmış bir sekizi burada aşamamış, geriye düşmüş. Aşmış. Retest'in önemi burada. Retest'ten geri dönmesi lazım. Retest'ten geri dönmemiş. Tekrar bir çöküş. Sonra yükselişine devam etmiş. İşte burada işte tam aradığım pozisyon bu. BIST'te de, BIST yüzde de bu olursa çok güzel olur. Yükselişin ardından retest geliyor ve retest'ten sonra yükseliyor gördüğünüz üzere. Benim BIST yüzde de aradığım yükseliş bu. Retest'ten sağlıklı bir yükseliş. Daha iyi, daha garanti olur. Şimdi bakalım başka bir şirketimize. Ee, Tüpraş yüzde elli kazandırmış. İstiyorsanız hemen e, yapayım. yirmi dakika olmuş. Çok uzatmak istemiyorum. Tüpraş yüzde elli kazandırmış. Bakıyoruz. Ee, şurada alan bir insan otomatikmen yüzde yetmiş kazanıyor. Şuralarda cırmalamada alan bir insan ortalama yüzde elli dört. Şurada alan bir insan yüzde otuz bir kazanıyor bu şekilde. Bir tane daha hissem var. Ee, Koza Anadolu yüzde altmış getiri var ama onu incelemeyeceğim. Vakit kalmadı. Şöyle bir beş dakika, bir iki dakika hemen şey yapayım. Notlarımı size göster okuyayım. Şimdi bir de diyor ki BIST yüz var, bir de BIST otuz var. BIST otuzda da dolar bazlı yüzde yirmi beş getiri var ve bu çok güzel bir getiri. Bu da insana cazip e, cezbediyor. Şimdi şöyle, biz bu kadar yatırımı ne yapacağız? Şimdi borsaya rally geldi. Para borsaya akıyor. Biz de bunun farkındayız. Borsaya gireceğiz. Ne yapacağız? Şimdi kısaca özetlersem emtialar güzel görünüyor. Emtia, maden sektörü, yani şirketin temeli emtia ve maden olanlar güzel görünüyor.
Hem globaldeki risklere bakılırsa da emtianın bir geleceği var şu dönemde. O yüzden güzel görünüyor. Ne sıkıntılı? Kendi şahsi görünüm, görüşüm, yatırım tavsiyesi değil bu söylediklerim. Ee, para, parakentede sıkıntı var. Yani on, devlet parakentiyle uğraşıyor demeyeyim de yani oralara biraz inne yapıyor, biraz cırmalıyor şöyle. O yüzden parakentede biraz sıkıntı var. Gayrimenkul balon değil, bir uçurum yani ucu ucu olmayan bir e, uzay asansörü gibi. Gayrimenkul uzay asansörü gibi fırlıyor ama şöyle bir şey var. yüzde doksan üzerinde bir maliyet artışı var inşaat sektöründe. İnşaat sektörü patlarsa fena patlar. Yani iyi yanı da var, kötü yanı da var. Gayrimenkul hem uzaya uçan bir asansör ama aynı zamanda yüzde doksan maliyet artışı ve artık eskisi gibi inşaat sektöründe ilerleme yok. Eskisi o uçan iki bin onlar civarında falan o uçan inşaat yok artık. Yani inşaat sektörü o zaman uçuyordu. Betonlaşmayı dibine kadar yaşadık biz. Yani nereden nereye geldik şu betonlaşmaya bakılırsa. Onu da söyleyeyim. Gayrimenkulde de dolar bazlı yüzde yirmi beş getiri var. Her zaman e, rallilerin, borsanın göz bebeği bankacılık Türkiye'de çok iyi. Bankacılık, havacılık ve petrokimya popülaritesini koruyor. E, bunun yanında ne varmış başka da bakalım. Holdingler. Holdingler aşırı artıyor. Mesela bir holding emtia sektöründen gelme bir holding. E, gelme dediğim yani e, işlemi işlet e, yani para kazancı emtia sektöründen. Emtia sektörü yüzde yirmi yüzde otuz kazanırken holding yüzde elli yüzde altmış kazanıyor. Yani kazandığından fazlasını da e, dışarıdan alarak da kazanıyor. Çift kazanç sağlıyor holding. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Yanlış bir şey söylemiyorum holdinglerle ilgili ama e, yani iyi bir balon var. İyi holdingler bayağı iyi. Ama pozitif ayrım var. Yani bu devam edebilir. Bu düşeceği anlamına gelmez. Bayağı pozitif holdingler şu an borsaya baktığımız zaman. E, otomotiv sektörü biraz e, rally'den istediğini alamadı. Pek tat vermedi bu rally'de. E, ikinci ayağında güzel tat vereceğini ümit ediyorum. İnsan insanın e, reklamıdır. Borsa iyi yükselecek. Devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü çok yayıldı. İnsanlar borsa borsa diye konuşmaya başladılar. Bakalım. E, orada da şimdi ticari krediler konusuna gelirsek, ticari kredilerle borsanın ne alakası var? Hemen ufacık bahsedeyim. E, ticari kredilerde e, bazı kredi alan şirketler e, hem ya hem başka şeylerde kullanıyorlar kredilerini. O, kan, o konu bambaşka, ekonomi, oraya girmeyeceğim, işimiz çok uzun. Kredilerinin bir kısmını da e, borsaya aktarıyorlar. T L üzerinden kredi alıyorlar ve borsaya aktarıyorlar. Bu bir duyumdur, net bir şey değil. Ama ben de buna inanmıyor değil, inanıyorum yani. Yani e, kredi alıyorsan borsaya yatırıyorsun. Adam fazla kredi alıyor, bir kısmını da borsaya yatırıyor. Kazanırsam kazandığım parayı çeviririm mantığı. Ve borsadaki rally.
Ee, şimdi F E D bilanço daraltacak, F E D faiz yükseltecek falan. Ama bizde belki de yabancı yatırımın olmamasının en iyi yanlarından biri, olmaması derken az olmasının en iyi yanlarından biri, bunlardan çok fazla etkileneceğimizi düşünmüyorum borsa olarak. Borsada rally'yi kendimiz yarattık, kendimiz devam ettireceğimizi düşünüyorum. Heh, yabancı da bu rally'nin üstüne gelirse bal kaymak mükemmel olur yani. Rally uçar gider. Nelerde sıkıntı var? Şu an zaten genel olarak hayatınıza baktığınızda hangi sektörde sıkıntı olduğunu biliyorsunuz. Bir, gıda. Gıda sektöründe sıkıntı var. O zaman gıda ile uğraşan şirketlerde biraz sıkıntı olabilir ileriki vadede. Bunu yani mantık olarak düşünebilirsiniz. İki, lojistikte büyük sıkıntı var çünkü akaryakıt fiyatlarından dolayı, oynaklıktan dolayı belli bir seviye yok, belli bir e, düzen yok. O yüzden kimse ne yapacağını bilmiyor. O yüzden lojistikte de biraz sıkıntı var. E, perakendeyi zaten söylemiştim sıkıntı olduğunu. Başka bakalım hangi yönlerde not almış. Bankacılık güzel gidiyor, iyi gidiyor, yükselecek. Yabancı bankacılar, e, bankacılıkta yabancı hisseler, hissedarlar var, yabancı yatırımcılar var ama bankacılığın riskleri de var. Şu an bütün banka, e, bütün Avrupa'nın gözü bizim bankalarımızda. Rusya'dan gelebilecek en kötü, en ufak bir pardon, Rusya'dan gelebilecek en ufak bir para trafiği işleri terse çevirebilir. Yani kötü manada para trafiği, anladınız siz onu. Yani iş, e, bütün Avrupa'nın gözü Türk bankalarında. O Rusya'dan gelebilecek e, yani delmeler olur. Yani şöyle para aklama demeyeyim de yani ona benzer şeyler falan, parayı Türkiye'ye aktaralım, oradan dağıtalım falan. O tür şeylerde bankalar çok risk altında. Ve çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bankacılık sektörüne şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkesin gözü üzerinizde. Ama ben Rusya'dan paranın geleceğini zannetmiyorum Türkiye'ye. Çünkü neden? Yani ada ülkeleri var biliyorsunuz meşhur. Yani onlar parayı çok kolay e, vergisiz bir şekilde tutabilirsiniz. Parayı çok kolay oradan dünyaya dağıtabilirsiniz. Niye Türkiye gibi büyük bir ülkede bunu yapasınız ki? Yani. Ve son olarak e, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bugün rally'yi anlattık. ANooB kanalından ben, e, ben Noob. E, hayırlı uğurlu olsun. Borsada rallimiz var. İnşallah devam eder ve kripto gibi büyük bir heyecan olur ve e, ama bakın e, şey olacak. Yukarıda bir sallandırma olacak da şu an onu söylemek için çok erken. Bir bakalım rally bir gitsin bakalım nereye gidiyor. Hayırlı oruçlar. Görüşürüz. İyi Ramazanlar.